İnsan hakları
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Abdurrahim Dusak, İsrail-Filistin arasında yaşanan çatışmaları değerlendirdi. Dusak, başkenti Kudüs olan bağımsız bir Filistin devleti kurulmadan Orta Doğu'da sorunların çözümünün mümkün olmadığını söyledi.
İsrail güvenlik politikalarıyla Filistinlileri temel hak ve özgürlüklerinden mahrum bırakarak insani yardımları bile engellemek suretiyle gerçekleştirdikleri ablukayla kendi huzur ve güvenini sağlayacağını zannetmektedir. Ancak Filistinlilerin tüm hakları teslim edilmeden, yeni yerleşim yerlerinin inşasına son verilmeden bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Kudüs olan bağımsız ve egemen bir Filistin devleti kurulmadan barışın sağlanması mümkün değildir.
Dusak, Mescid-i Aksa'nın sadece Müslümanların değil, her türlü aşağılanma, baskı ve zulme karşı duran insanlığın meselesi olduğunu da söyledi.